Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aykut Küçük, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane 8x8 oshkosh Helmet aracımızla birlikte tam 5 dorse askeri yük taşıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz derecede ağır. Yaklaşık 150 ton civarında ağırlığımız var. Bakalım başımıza neler gelecek. Bugün çok fena yollardan geçeceğiz. Sırat Köprüsü'nden geçeceğiz. Çökmüş köprülerden geçeceğiz. Bakalım 5 dorseyi bu yollarda nasıl yürüteceğiz? Birincisini zaten ileride görüyorsunuz. Sırat Köprüsü. Allah. Bakalım 5 dorse oradan sığacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Sığmazsa YouTube kanalımın en kısa videosunu çekmiş olacağım bugün. <laughs> Allah, dorseye baksanız, Allah'a emanet geliyor arkada. Vallahi. Bu arada ben bugün bir çirkin gözüküyorum kamerada. Evet abi sen her videoda çirkin gözüküyorsun diyenleri duyar gibiyim. Bir saniye. Bakalım Sırat Köprüsü'nden geçmeyi başarabilecek miyiz? Arkadaşlar şöyle bir challenge yapalım. İzlemeden yorumlara yazar mısınız? Sizce geçer mi bu araba karşıya? Ve bu araba bu köprüyü geçerse bu videoya rekor bir beğeni atıyor muyuz ya? Hadi bakalım. Eğer bu araba Sırat Köprüsü'nü 5 dorseyle geçmeyi başarırsa rekor bir beğeni şov istiyorum sizlerden. Oshkosh'u vurduk vallahi Sırat Köprüsü'ne. Yolumuz ölüm yolu, Allah'ım sen bizi koru diyoruz arkadaşlar. Neydi bizim sloganımız? Kimileri dizi izler, kimileri bizi. Hadi eyvallah. Allah o neydi lan? Artistik yaparken lastiği düşürüyordum arkadaşlar, çaktırmayın. Son anda kurtardım. Vur dibine dibine dibi dibi dibine dibi eğlencenin Allah. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Ben burayı içten de geçerim bu arada bu şekilde. Geçemez zannetmeyin, geçerim yani ona göre. Hadi geçemez diyeyim bir tane. Bir dahaki videoda Sırat Köprüsü'nü içten geçeyim arkadaşlar. Tam 8x8 ya, canavar abi. Yer canavarı arkadaşlar. Bundan var ya. Bak bunun tırmanamayacağı, çıkamayacağı yer yok. Düz duvara tırmanırsın bu arabayla. O kadar net söylüyorum size. Bak düz duvara tırmanırsın yani. Öyle bir araba. Oshkosh. Gerçekte var mı bu araba Türkiye'de tam bilmiyorum ama yani varsa eğer çok ne bileyim kullanmak isterdim herhalde, ne yalan söyleyeyim. Allah o neydi lan? Bir yere vurduk ama tam anlamadım arkadaşlar nereye vurduğumuzu. Bir saniye. Böyle Allah lan, ağaca takacağız, ağaca takacağız. Dur yavaş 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 yavaş. Oy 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 oy. Vallahi ağaca sürte sürte getiriyoruz askeri yükü. Askeriyeden fırça yemeyiz inşallah arkadaşlar. O ne lan, yol kapanmış. Oğlum askeri yol yükün önünü kesemezsiniz. Bak yolu açman için 3 saniyen var.
Yolu açman için 3 saniye var, vuruyorum. Askeri yükü durduramazsınız. 3, 2, 1. Yapacak bir şey yok baba, askeri yük durmaz, üzgünüm. Üzgünüm. Bu yolu bu şekilde açmak zorundayım arkadaşlar. Askeri yükü durduramayız yani yolda. Maalesef ben uyarımı yaptım. Ben uyarımı yaptım baba, askeri yük durmaz. Biçer geçerim valla. Hiç affetmem, mahvederim. Arkadaşlar bir de az ileride şimdi çökmüş bir köprü var. Acaba 8x8 Oshkosh'ta o köprüyü geçmeyi başarabilecek miyiz? Ben onu da çok merak ediyorum. O da lastikler gözümü alıyor ya. Böyle sanki tek bir tempoda dönüyormuş gibi tüm lastikler. Baksanıza yollara ya. Vallahi. Dur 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 dur. Anam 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 anam. Anam benim dorseler inceden bir yattığını hissettirdi arkadaşlar. Oo! Dayı beni göre göre de oraya girmezsin ama ya. Beni göre göre de oraya girmezsin. Allah ona... Ama ya. Ben size ne diyeyim be abicim be. Ya önünüz kapalıysa çıkmayın arkadaşım şu yola ya. Önünüz kapalıysa çıkmayın şu yola. Yapacak bir şey yok. Durduramayız dayıcım. Askeri yükü durduramayız. Üzgünüm. Allah. Allah'a emanet gidiyoruz vallahi. Biz bu yayın bu videoda yuvarlanmazsak iyidir abi. Hep yayın diyorum, hep chat diyorum, farkındayım. Ama arkadaşlar yani yaklaşık bir ay sonra 2 yılım doluyor. Yani 2 yıllık yayın hayatımın verdiği yetkiye dayanarak yani böyle şeyleri biraz görmezden gelin. Çünkü 2 yıldır yayın yapıyorum. Ve videolara düzenli şekilde Kasım ayında başladık YouTube'da. Yani hala da böyle canlı yayın konseptteymişim gibi hissediyorum YouTube'da video çekerken de. Bir dakika, şuradan aradan sıyrılamaz mıyım? Şuradan sıyrılsam 10 numara olur gibi arkadaşlar. Gel bakayım. Heh. Bu arada arkadaşlar Instagram ve TikTok kanallarım, hatta Facebook kanalımda Aykut Küçük 12 noktasız harflerle Aykut Küçük 12 şeklinde bulabiliyorsunuz. Hem iletişim için hem de takip için beni oralardan da desteklerseniz çok mutlu olurum. Özellikle Instagram ve TikTok Aykut Küçük 12 hesaplarında desteklerinize ihtiyacım var. TikTok'ta 110 bini geçtik ama Instagram'da daha 4200'deyiz ya. Bizim Instagram'ımız niye yükselmiyor? Geliyoruz geliyoruz. Tehlikeli yerlere doğru geliyoruz arkadaşlar. İleride çökmüş bir köprü var. Bakalım orada neler yaşayacağız. Memur Bey de tam arkamızda. Memur Bey sakın sollamayı deneme. Sakın sollamayı deneme. Vallahi bitiremem sollamayı. Altımda kalıverirsin. Neye uğradığını şaşırıverirsin bir anda. Tahtalı köye gidiverirsin. Yavaş. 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 Aslında bir fantazi yapıp şu iç taraftan geçirecektim de. Hiç gerek yok böyle fantazilere arkadaşlar. Siz olun, böyle fantazilere kalkışmayın. Sağ salim yolunuza gidin.
Dediklerimizi yapın, yaptıklarımızı yapmayın. Oğlum o ne lan? Kim koydu lan onu oraya? Bizim aslında onu ezerek geçmemiz gerekiyordu ama ilginç bir şekilde o bizi durdurdu. Adam bir tane oturak, tamam mı? Oğlum ben niye bugün davar gibi kullanıyorum bu arabayı? Orada bir tane masalı oturak tam 5 dorseyi 150 ton civarındaki arabayı durdurdu ya. İnanabiliyor musunuz? Ablacım çekil, manken gibi yürüme yolun ortasında. Ablanın umurunda değil arkadaşlar. Abla sen var ya uçmuşsun uçmuşsun. Sen uçmuşsun ablacım. Sen uçmuşsun, sen sokakta fazla dolaşma, erken ölürsün sen ablacım. Sen erken ölürsün, sokakta fazla dolaşma. Bu kafayla çok yaşamazsın sen abla. Vallahi bu kafayla sen çok yaşamazsın. Şuna bak ya. Podyumda yürüyor sanki ya. Manyak psikopat. Arkadaşlar şuradan şöyle bir içeriye dalışımız olacak. Yolu yanlış. Allah lan, niye çift şerit geliyorsunuz? Niye çift şerit geliyorsunuz abi? Geç. Allah Allah. Çift şerit geliyorlar oradan da oraya. Oo, buraya nasıl döneceğiz şimdi biz? Arabalar bizi görmüyor haliyle. Korna çalıyorum ama dur bakayım. Heh. Lan son anda geldi ya. Buradan arkadaşlar şöyle biraz geniş alıyorum ama memur bey orada durulmaz ama. Orada durulmaz. Ya geri al ya ileri al yani. Orada durulmaz ki. Bak şimdi bak. Yani takmamak için elimden geleni yapıyorum ama. Evet takmadım. Evet taktım. Takmadım. Son dorse taktı abi. Son dorse taktı. Yani elimden geleni yaptım orada takmamak için ama yani orada durulmaz ki. Ya geride dur. Hiç girme yola. Ya da girdiysen geç hemen yani. Haksız mıyım? Vur dibine dibine dibi dibi dibine dibi eğlencenin. Geç bakayım oradan. Abi geçin oradan. Neyi bekliyorsunuz? Bak ya bu trafik beni deli ediyor. Bu oyunun trafiği beni benden alıyor arkadaşlar ya. Oğlum oradan oha çökmüş köprü dedikleri yer burası mıymış? Nasıl geçeceğiz lan biz oradan? Nasıl geçeceğiz oğlum? Yuh. Yol yok ki. Yol gözükmüyor. Yol gözükmüyor. Nereden? Aha gözüktü. <laughs> Yol gözüktü arkadaşlar. Ya kara gözüktü. Baksanıza su yola basmış. Yol suya yok su yola bas. Yok yolu su bas. Oğlum kim kime basmış? Yolu su basmış arkadaşlar. Heh. Tamam.
Güzel güzel. Geliyor geliyor. Bekleyin bizi, geliyor. Dur. Dur yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakin sakin. Başımıza kötü şeyler gelmesin mümkünse. Allah oha oha. Oha arkadaşlar. Şuna bakın. Sübhanallah bismillah. Bunlar nasıl işler böyle? Oha oha lan buraya girelim mi? Abi yol gözükmüyor. Battık battık. Musluğu açtım, tıpasını taktım. Allah. Baksanıza yarıya kadar suya gömüldük arkadaşlar. Nereye doğru girelim? Nereye doğru girelim? Şuraya sağ tarafa doğru girelim diyeceğim de girebilecek miyiz buradan doğru? Vallahi tam emin değilim ama inşallah girebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapsak. Heh. Heh. Gel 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 gel. Oo, dur. Tamam. Böyle gel. Girer mi 5 dorse buraya? Girebilir. Girebilir. İhtimal var. Bir ihtimal daha var. O da Allah cezanı, ne oldu lan? Oğlum bir yere vurmadık. Allah ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Buradaki gayaların hitbox'ından ötürü problem yaşadık. Bak görüyor musunuz? Halbuki kayalara daha çok var yani orada. Arkadaşlar gittiği yere kadar gidiyorum. Gitmediği yerde bırakıyorum, haberiniz olsun. Heh. Şöyle. Gitmediği yerde bırakıyorum dorseleri. Artık gerisini onlar halletsin. Oy oy oy. Tamam bence buraya kadar yine iyi getirdim valla. Başkası olsa buraya kadar da getiremezdi arkadaşlar. Heh. Dorseleri şimdi ben burada bırakacağım. Ben oradan döneceğim gideceğim. Anladınız değil mi mevzuyu? Heh. Neyse tamam. Tamam güzel. Güzel. Dorseleri biz burada bırakacağız. Önden döneceğiz gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir Aykut Küçük videosunun daha burada sonuna gelelim. Bizleri izleyen, destekleyen, bizimle olan herkese çok teşekkür ederim. Çıkmadan önce video hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve yorumlarda istemiş olduğunuz araçları lütfen belirtin. Geçen videoda bir arkadaşımız askeri araç istedi. Hemen bu videoda askeri araç çektim. İsteyin. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah. Hoşça kalın arkadaşlar.